Silah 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 silah.
Henüz ölmeni değil. Şu an istememem yakında istemeyeceğim anlamına gelmiyor.
Eski muhabbetler açmanın zamanı mı ya?
Kapandığını kim söylüyor?
E ne olacak?
Leandro'ya bir not verdim, biliyor musun ne yazıyor?
Ne?
Tahmin edebilir misin? Geçmişinle yüzleş, geliyor bak Popya. Psikolojin dağılır, acılara not var.
Geçmişinle yüzleş, geliyor bak fobya, psikolojin dağılır, acılara not var.
Polise haber verelim mi? Hatırlıyor musun bu sözleri?
Hatırlıyorum, keşke hatırlamasam da.
Yaptığın yanlışları da hatırlıyorsun.
Bir hataydı desek.
Basit affedilebilir bir hata değil. Çok güç kaybettik senin yüzünden. Eskisi gibi değiliz. Biraz toparladık ve direkt intikam peşine düştük. Sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Çünkü intikamını almazsan kimse sana eski gözle bakmaz. Ölmen için yalvartmak için elinden geleni yapar Ezra.
Bu böyle bitmeyecek biliyorsun değil mi?
Senin işin belki böyle biter Ezra. Senden sonrasından da sana ne Ezra? Bunun dizlerine bastır.
Dur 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 dur. Dur amına koyayım, ne yapıyorsun? Şşş.
Kıpırdamaya çalışırsan bütün parmaklarını alırım.
Lan ne yapıyorsun?
Kes sesini. Abine bir mesaj.
Dur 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 dur. Başka bir şekilde hallederiz oğlum bunu, dur. O, dur. Benim Efecan abimi kimse arkasından vuramaz, vurmamalı. Ben bu adam için ne bedeller ödedim. Ben bu adamın geçmişini biliyorum abla. Yanlış olmasın yani.
Gidiyoruz Ezra. Ama sen gideceğimizi görmeyeceksin tabii.